Bakın Yasir'in ne çıktı? Ananı çok iyi. Dur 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 Yasir, şur şuraya koysana.
Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi. Bas bas Yasir. Paso bas.
Bekle, az uzun video da az uzun olsun. Çürüyen Mike'ım var. Çürüyen çürüyen. Bu hesap bitti, sıra yan hesap.
Yasir yan hesapta iki kutu ben açabilir miyim?
Olmaz.
Ya.
Lan yine aynı hesaba girdim yanlışlıkla.
Ben böyle hiç...
Lan şöyle tut bak şöyle.
Ha, şöyle mi? Tamam şöyle tutmaya çalışıyorum. Yasir bir kutu ben açabilir miyim ya?
Lan yine yanlış hesaba girdim.
Lan yeter.
Ya Cüneyt.
Tezgah lan bu.
<laughs> Tezgah lan bu.
Yasir bir kutu açmak istiyorum hadi be.
Of, bunu açmış arkadaş. Bu hesabı arkadaşımla birlikte kullandığım için büyük ihtimal açmış ve açmış.
Başka başka vardı ya. Bir Laskopat hesabı vardı ya.
Bridget Efe'ye giriyoruz. Şimdi yirmi beş bin kupalık en iyi hesabım. Ve altmış yedi karakter koçum.
Tezgah lan bu.
Çüş lan. Hadi. Bu. Dur. Heh, tam öyle tut.
Yasir'cim çevirsen.
Tam öyle tut. Teklifler diyor. Ay. Bakalım var mı?
Var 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 var. Din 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 din.
Cüneyt'cim basma.
Mi. <laughs> Tamam mı?
Ama ben de bunlardan hiç açmıyorum.
Oğlum ölü. Aga.
Yeni ölü mega kutu. Kanka ben göremiyorum.
Ya.
Sen oradan bas.
Yasir bir tane açsam olur mu? Bir tane.
Ya Cüneyt.
Ya.
Sen bana açtırmamıştın lan.
Oğlum sigorta açmışmış. Oğlum sigorta o da sandık açma videosu çekmiştik lan.
Ben de çek. Ben de açtım lan sana. Skorla gacıyla ben sana on tane, altı tane sandık açtırmadım mı?
<laughs> Vay ya. Yalancı.
Ne?
Ne? Açırdın mı?
Açtırdım.
Öyle bir şey hatırlamıyorum. Ya ha on tane vardı, birkaç tane açılmış. O doğru. Şimdi ona yalan demem.
Al. Lan on yaz ya.
Oğlum.
Hiç parlamıyor ki.
Oğlum ben kırk kırk beş dakikalık video çekebilsem çekerim de. Yani on beş dakikadan uzun çekemiyorum. Yoksa ben uzun çekerim. Ya YouTube diyor ki videonuz çok uzun.
Niye niye çekilmiyor?
Bazı şeyler gerek diyor. El posta falan numaranız gerek diyor. Ben de yapamıyorum.
Ama buradan iyi para kastım arkadaşlar.
Ya.
Hadi güzel bir şey çıkartak. Ama arkadaşlar böyle güzel bir şey çıkmıyorsa ben bunu açma, açmanın ne anlamı var?
Ha.
Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Her zaman zaten dokuz yanıyor koçum. Bir on yan. on.
Bir, bir de bir on beş yanıyormuş.
Ya aynen yanına yanar. on!
Aa, on beş zannettim hayvan.
Gus'ın kostümü.
Ghost. Ghost.
Arkadaşlar ben karakter istiyorum ya.
Kostüm ya da Kenji mi geliyor? Yok, Kenji gelmeyecek. Vallahi Yasir. Ne kostüm? El Primo.
Aynı kostüm. Önceki hesaba çıkan aynı kostüm.
Yasir Max.
Bit. Ama bayağı kostüm çıkarttım oğlum.
Evet lan, hep arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Kanalımıza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum, bay bay.